Selamünaleyküm efendim. Akıl fenerini nasıl kırarız?
Derslerimizin çoğunda bunu işliyoruz. Enaniyeti terk etmek. Enaniyet insaniyedir diyorlar. Hodbin, bildiğine itimat eden enaniyet insaniye. Hodbin, bildiğine itimat eden enaniyet insaniye. Bu dört hatvede boydan boya izah ediliyor. Yani derslerimizin çoğunda bunu işliyoruz. Şimdi onların üzerinde tekrar durmak mümkün değil. Enaniyet nasıl terk edilir diyor.
Akıl fenerini nasıl kırarız?
Enaniyettir, akıl feneri enaniyettir işte. Bildiğine itimat ediyor. Ben biliyorum, ben yapıyorum, ben iyiyim. İyi kötü de, iyi kötü ben de bir adamım. Efendim kendisine böyle diyor yani. Başkasının yanında da başkasına estağfurullah, acizane, fakirane, ne münasebet canım, biz kimiz ki falan. Ama işin içindeki canavar, enaniyet canavarı öyle demiyor. Öyle demiyor. Ben bu enaniyet meselesine yoruldum. Hiç tesirini görmedim yani. Ne konuştuğumun tesirini, ne karşıdakinin üzerinde tesirini gördüm. Herkes bildiğini yapıyor yani. Onun için üzerinde fazla durmayacağız ama. Boş konuşma, boş iş. Maalesef öyle yani. Kimse bildiğinden şaşmıyor. Evet. Evet.
İşte enaniyetine itimat eden, zulümat-ı gaflete düşen, dalalet karanlığına müptela olan adam,
Enaniyetine itimat eden, zulümatı gaflete düşen, evet,
dalalet karanlığına müptela olan.
müptela olan, dalalet karanlığına müptela olan adam. Enaniyet bu. Adam böyle yapıyor. İşte
İşte enaniyetine itimat eden,
hı, enaniyetine itimat eden. Ben biliyorum. Böyledir bu iş. Kim ne söylerse söylesin. Kırmızı çizgisi var. Enaniyetine dokunmayacaksın. Ona dokundu mu dostluk bozulur. Ne şeyhlik kalır, ne müritlik kalır, ne mürşitlik kalır, ne talebelik kalır, hiçbir şey kalmaz. Ona dokunmadan idare yolu, o seni idare edecek, sen onu idare edeceksin, öyle gidecek.
Sultan Fatih'i kapısından kovan Akşemseddin. Bugün basit bir benim gibi bir adam buradan kovsa o adam bir daha sittin sene buraya uğrar mı? Sultan Fatih'i çadırının kapısından kovmuş. Defol git. Git işine bak. Müritlik sana göre değil. <laughs> Akşemseddin gelmiş mürid olmaya. Ben senden intisap almaya geldim demiş. Senden mürid olmaz demiş, defol. Git tahtına otur, padişahlık yap. <laughs> Sen mürid olamazsın. Kovmuş. Bugün kazara. Tabi ne biz Akşemseddin'iz ne de o Fatih ayrı mesele ama yani Akşemseddin biri, birisi şurada otursa da ben birisine desek bir daha buraya gelme. Bir daha gelir mi dersin? Ne diyor? Enaniyetine dokundu. Kırmızı çizgi o. Ona dokunur mu iş biter. Enaniyetine güvenen, sonra
Zulümat-ı gaflete düşen,
zulümatı gaflete düşen, gaflet. Gaflet nedir? Allah'ı unutmaktır. Mahlukatla meşgul olmaktır. Hasan böyle etti, Hüseyin böyle etti, öbürünün bu ayıbı var, öbürünün bu kusuru var. Öbürü niye böyle etti, öbürü de Amerikan tavukları ne kadardır, korona kaç kişi öldürdü, ne, ne, nerede ne yaptı? Zulümat adem. Gaflet. Zulümat gaflet. Kendinden başka işlerle uğraşıyor yani. Kendinden başka işi, işi gücü başkası. Aleme nizam verecek, alemi irşad edecek, aleme adam edecek. Kendisi ne bir adam, ne bir insan. Ne de hiçbir şey. Enaniyetine güvenen insan budur. Binler ulumu bilse, cehli mürekkeple bir eçheldir. Binler ulumu bilse, enaniyetini terk etmemiş adam, binler ulumu bilse, cehli mürekkeple bir eçheldir. Tespit bu. İnsan enaniyetin bu halini düşününce elinden geliyor ki bıçağı çeke, tabancayı çeke, bunun hakkından gele.
Meşhur bir mesele var Sofiye'de. Müridin birisi zikir halinde şeyhinin kulaklarını uzanmış, merkep kulağı gibi görüyor. Her zikirde böyle görüyor. Bir gün artık dayanamamış, şeyhine demiş, sultanım demiş, yüzümde tutmuyor ama zikir sırasında sizin kulağınızı böyle görüyorum demiş. Kulaklarınızı böyle görüyorum. Kendisine bir ustura vermiş şeyhi. Nasıl ki öyle gördün kulağımı kes demiş. Emrediyorum. Başım üstünde sultanım demiş. Yine zikir, yine kulaklar uzamış. Usturayı çıkarıyor, hart kesiyor. Bakıyor ki kendi kulağı gitmiş. Kendi kulağını öyle görüyor, şeyhi zannediyor. Tabancayı çeksen enaniyetini vurmak için kendini vuracaksın yani. Onu demek istiyorum. Hulasa zor iş bu enaniyet meselesini ne Erdal Bey kardeşim sormuş olsun ne de ben duymuş olayım. Ebu Cehil peygamberden bu dersi alamadı kardeşim. Hazret Peygamber'den Ebu Cehil bu dersi alamadı. Ben ne yapayım? Ebu Leheb alamadı. Ümeyye bin Halef alamadı. Nasıl edelim yani? Bu iş böyle. Bu enaniyet meselesi, nasip meselesi. Bu nübüvvetin temeli, esası, işi, maksadı, hedefi. Peygamberler bunun için gelmiş. Kitaplar bunun için gelmiş. İrşatlar bunun için gelmiş. Gavs-ı Geylani, İmam Rabbani hepsi bunun için gelmiş. Bediüzzaman bunun için gelmiş. Demek çok zor bir şey. Demek çok zor bir şey. Enaniyetine güvenen, evet,
Zulümat-ı gaflete düşen,
baştan oku, enaniyetine,
işte enaniyetine itimat eden,
enaniyetine itimat eden ne olur sonra? Zulümet-i gaflete düşer. Zulümat-ı gaflete düşer. Gafil. Sonra
dalalet karanlığına müptela olan adam,
müptela. Müptela, müptela olan adam, evet.
o vakada evvelki halime benzer ki, o cep feneri hükmünde nakıs ve dalalet alut malumat ile zaman-ı maziyi bir mezara ekber suretinde ve adem alut bir zulümat içinde görüyor.
İşte enaniyetine itimat eden, zulümat-ı gaflete düşen, dalalet karanlığına müptela olan adam, o vakada evvelki halime benzer ki, o cep feneri hükmünde nakıs ve dalalet alut malumat ile zamanı maziyi bir mezar-ı ekber suretinde ve adem alut bir zulmat içinde görüyor. İstikbali gayet fırtınalı ve tesadüfe bağlı bir vahşetgah gösterir. Hem her birisi bir Hakim-i Rahim'in birer memuru musahharı olan hadisat ve mevcudatı muzır birer canavar hükmünde bildirir. وَالَّذ۪ينَ كَفَرُوا اَوْلِيَاؤُهُمُ الطَّاغُوتُ يُخْرِجُونَهُمْ مِنَ النُّورِ اِلَى الظُّلُمَاتِ hükmüne mazhar eder. Eğer hidayet ilahiye yetişse,
Bir, hidayet ilahiye şart. Allah'ım sen bize hidayet et. Allah'ım bu işten takatımız kesildi, kuvvetimiz kesildi. Ferimiz gitti, ayağımız bitti. Ömrümüz tükendi. Beceremiyoruz, yapamıyoruz. Sen bize hidayet et. Sonra
iman kalbine girse,
iman kalbine girse, sonra
nefsin firavuniyeti kırılsa,
nefsin firavuniyeti kırılsa,
Kitabullah'ı dinlese,
Kitabullah'ı dinlese,
o vakada ikinci alime benzeyecek.
dört şart. Dört şart. Ya Allah kulunun düşmanı mı ya? Yani Allah nizamını getirmiş, siz bunu yapamıyorsunuz da sizi cehenneme atayım diye mi göndermiş bu nizamı yani? Tam tersine. Rahmet peygamberi, rahmet dini. Asgari seviyede işler emrediyor, asgari seviyede de. Daha bundan aşağısı demek insan insan olmuyor yani. İslam'ın emrettiği farzlar, vacipler asgari seviyedir. Asgari seviye. Demek hidayet, hidayet ilahiye yetişse. E hidayet insanın elinde mi? Hidayet insanın elinde değil. Allah'ım sen Hadi ismine bizi mazhar et.
Amin.
Hidayetini bize nasip et. Bizi gösterişten, alayıştan, taklitten kurtar, tahkike kavuştur.
Amin.
Şu mübarek üç, üç aylar hürmetine. Şu Ramazan'a kalan on gün hürmetine. Elde değil. Elde değil. Hep yüzde dolaştığımız gösteriyor ki hidayet gelmemiş. Hidayet mal olmamış, oturmamış. Hidayet olan adam böyle olmaz yani. Hidayet yetişen adam böyle olmaz yani. Hidayet yetişen adam böyle olmaz yani. Allah'ım sen bizi mahrumlardan etme. Demek hidayet ilahiye yetişse, sonra
İman kalbine girse,
iman kalbine girse, sonra nefsin firavuniyeti kırılsa, nefsin firavuniyeti kırılsa, Firavun'u kim kırabildi be kardeşim ya? Firavun'u kim kırabildi? Musa aleyhisselam kıramadı ya. Musa aleyhisselam Firavun'u kıramadı ya. İş bu kadar zor, basit değil, müşkül. Nefsin firavuniyeti kırılsa. Hmm. Sen dün bana böyle biraz ters baktın Hüseyin. Acaba neydi? İki gündür kuruyorum içimden. İki gündür içimden kuruyorum. En nihayet patlıyorum. Neydi yani sen niye öyle bana baktın ki? Bir kusurumu mu gördün? E ne olmuş yani ha? Öyle bakmışsan ne olmuş Firavun ağa? He? Ne olmuş yani? Öyle bakmışsan ne olmuş yani? Nazik bedenin incidi. Firavuniyete mi dokundu? Nefsin firavuniyeti kırılsa, bu tabirler bedava tabirler değil. Bunlar Adana kebabı bilmem şiş kebabı tabiri değil bunlar ya. Bunlar irşat tabiri, mürşit tabiri bunlar. Bunlar hidayet tabiri. Demek ki nefsin, nefis firavun. Nefsin firavuniyetinin kırılması lazım. Ona rahmet diyor işte. Nefsin firavununu kırana rahmet. Nefsimin firavuniyetini kırana rahmet diyor. Sonra enaniyet insaniye, sonra ha, Kitabullah'ı dinlese o zaman
Kitabullah'ı dinlese, o vakada ikinci alime benzeyecek.
ikinci hali neydi? Her şeyi aslıyla görmek. İneği ine, deveyi deve, şey, kediyi köpeği köpek. Efendim mübarek onların mübarek yolu düz ovada bir yol değil mi? Yani hakikatini görmek için.
Demek nefsin firavuniyeti kırılsa, hidayet-i ilahiye yetişse, nefsin firavuniyeti kırılsa, iman kalbe girse, bunlardan sonra birinci, ikinci hale mi benzeyecek? İkinci halime benzeyecek. O zaman bakacak ki her şey yerli yerinde, gayet düzgün, bir sıkıntı yok. Alem güzel güzel çalışıyor. Ustası var, sahibi var, idare edip gidiyor. O olmadı mı enaniyet-i insaniye onun kafa feneri, bu niye böyle? Şu niye şöyle? Öbürü niye böyle? İşte bir defa bir haber okuduk. altmış sene inat etmiş, altmış sene evvel ilk çıkan traktörden bir tane almış. Çocukları kendisini kızdırmışlar. Götürmüş merege koymuş, üstünü samanla örtmüş. altmış sene çıkarmamış onu. İnada bak sen. Oradan hepsi beş dakikalık bir şeye bu, bu inat. beş dakika sürmeyecek bir şeye, altmış dakika sürmeyecek bir şeye altmış sene inat ediyor. İnadını nerede kullanıyor? E bizim de her ne kadar öyle aslan gibi değilsek de yavruları gibiyiz yani. Yavruları gibiyiz. Enaniyeti insaniye, enaniyeti insaniye kafa feneri. O kafa fenerini yere çarpmadıkça adam olamayız, adam olamayız, adam olamayız. İnsan olamayız. Şartı bu. Kafa feneri yere çarpılacak. Enaniyet kırılacak. Enaniyet kırılacak. E nasıl kıralım? Adam ne dedi? Enaniyetin çok kötü bir şey olduğunu gördü. Tur atıyor. Ulan Bilal dedi, bende enaniyet var mı? E Bilal biliyor. Malını tanıyor. Abi biraz var dese tokadı yiyecek. Estağfurullah abi, sende hiç enaniyet olur mu dedi. Haşa ki bizde enaniyet ola. Ama Hacı Tevfik Efendi'nin dediği gibi kuyruğuna bastılar mı? Gitmiş Hacı Tevfik Efendi'nin yanına. Efendi demiş, ben enaniyetin icabına baktım. Bu mübarek de rahlede meşgul oluyormuş. Hiç kafasını da kaldırmamış. Gözlüğün üstünden böyle bakmış. Hiç kuyruğuna bastılar mı demiş. <laughs> Hiç kuyruğuna bastılar mı demiş. Tabii kuyruğuna basmazsan hep hiçbirimizde enaniyet yok. Ama kazara biri, herkesin bir kırmızı çizgisi var. Ona biraz bassın hele. Canavarı göresin nasıl kafasını.
Evet.
Eğer hidayet-i ilahiye yetişse, iman kalbine girse, nefsin firavuniyeti kırılsa, Kitabullah'ı dinlese, o vakada ikinci halime benzeyecek. O vakit birden kainat bir gündüz rengini alır. Nur-u ilahi ile dolar.
İşte iman insanı böyle yapıyor. Ha, iman hem insanın kendi şahsının bütün kabiliyetlerinin güzelliklerini izhar ediyor, hem de alemin rengini değiştiriyor, aleme bakışı değiştiriyor. İman böyle yapıyor işte. İman bir hüsnü mücerrettir. Sebepsiz güzeldir yani. Sebepsiz sevilir iman. Çünkü böyle yapıyor. Küfür bütün alemi zulümatla kaplıyor. İman alemi nur ile dolduruyor. Evet.
O vakit birden kainat bir gündüz rengini alır. Nur-u ilahi ile dolar. Alem Allahu nuru semavati vel ard ayetini okur. Ve fırtına ve zelzele, taun gibi hadiseleri birer musakhar memur bilir.
Fırtına, zelzele ve taun gibi hadiseleri birer musahhar memur bilir. Ne diyor? Ey şimendifer, sen bir nizamın esirisin. Sen bana dokunamazsın. Sen bir nizamın esirisin. Sen bana dokunamazsın. <coughs> Onun hareketi raylarla kayıtlıdır. İstediği kadar hızlı gelsin, istediği kadar canavar gibi olsun. O rayların dışına çıkamaz. Alemde her bir hadise tayin edilmiş bir rayın üzerinden gider. Kenarına tecavüz edemez. Başkasına zarar veremez. Kime emredilmişse ona zarar verir. Emredileni de hiçbir şeyle ondan muhafaza edemez. Emredileni de hiçbir şeyle ondan muhafaza edemez. Bu tedbiri bırakın demek değil. Ama tedbir olacağı meydana getirmek için vasat hazırlamaktır. Tedbir budur. Tedbir alayım dersin, gözün kapatırsın, ağzın kapatırsın, burnun tutarsın. Açtığın zaman o iş olmuştur. Allah Allah. Ben de tedbir almıştım zannediyorum dersin. <clears throat> Demek ki her bir şey hareketinde kayıtlıdır. Raydadır. Bir nizamın esiridir. O nizam müsaade etmezse hiçbir şey hiçbir şeye müdahale edemez. Evet.